Değerli Kur'an müminleri merhaba. Yatağanbaba ile Öztürk Öğretisi programına hoş geldiniz.
Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk Vakfı YouTube kanalı Çınar T V izleyenleri hepinize tekrar merhaba. Ülkemiz ve bölgemiz çok zorlu bir dönemden geçiyor. O bakımdan da sohbetlerimiz, programlarımız genelde bu konularda ve çok sert oluyor. Ama arada bir de şöyle gülümseten, rahatlatan, huzur veren, daha kısa bir ifadeyle nefes almamızı sağlayan programlara da ihtiyaç var. Bugün öyle bir program yayınlayacağız. Vakfımızın Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Mustafa Tahir Öztürk, Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün oğlu olmak hakkında bir şeyler söyleyecek. Konumuz da bel evladı ve yol evladı.
Öncelikle Yaşar Nuri Öztürk'ün oğlu olmak, bunun e, onurunu, mutluluğunu e, kelimelerle ifade edemem. Onun oğlu olmak. Ama ondan daha önemlisi Yaşar Hoca olarak onun mesaisine şahit olmak, o mesai içerisinde elinden geldiğince orada bir şeyler yapabilmek, o eğitim süreci içerisine girebilmiş olmak hocanın, o çok daha önemli. Çünkü e, malumunuz şöyle bir tabir vardır. Yol evladı, bel evladı. Şimdi ben her ne kadar bel evladı onun kanından bir insan olsam da e, yol evladı olmayı daha öne koyuyorum. Çünkü bir şey bir yerden sonra çocuğu olmak, eşi olmak, işte annesi olmak, babası olmak bir şey ifade edemeyebiliyor. Çünkü e, önümüzde din bağlamında konuşursak e, tarihte peygamberlerin, elçilerin çocukları, eşleriyle olan olumsuz tablolar söz konusu. Yani sizin her ne kadar geleneksel anlayış çocuğu veya yakını olmayı hemen e, istismar aracı haline getirse de E, asıl olan misyonun, fikrin ortağı, onun evladı olabilmek. Ben bunu daha çok önemsiyorum. E, babam olarak e, benim kaybım çok büyük. Onu yani gözlerimi kapatana kadar o, o acı, o özlem hep benimle var olacak. Ama ondan daha da önemlisi, ben kendimi de kenara koyarak söylüyorum. O misyonun e, devam etmemesi Yaşar Nuri üzerinden, o fikirlerin dünya ölçeğinde devam etmiyor olması, bu benden öte ülkemiz ve insanlık adına büyük kayıp. Ama şöyle bir teselli tarafı var, ona belki geleceğiz. Hocanın eserlerinin devamı, o fikirlerin paylaşılması noktasında ben özellikle ablamla yayın evi üzerinden onu, tabii ben e, akademik, işin akademik tarafı benim üzerimde, o yayın işinin saha e, çalışmalarını yürütüyor ablam.
Evet, Evet.
Ve görünen yüz ben olduğum için e, böyle bunu devam ettiriyoruz. E, bu da büyük bir mutluluk ve onur.
Evet.
Yani e, ve ben elimden geldiğince, gücüm yettiğince, e, ömrüm el verdiğince bunu devam ettireceğim. Yani çünkü bu bizim üzerimizde büyük bir e, sorumluluk. Öncelikli olarak ilmi, ilme vefa, e, ilme nankörlük etmemek, gerçeği paylaşmak, gerçeğin peşinde olmak adına bu bizim üzerimize bir sorumluluk. Çünkü yazan çizen insanlarız. Onun sorumluluğu çok büyük. Yani e, üç maymunlara girdiğiniz zaman o zaman şöyle bir atasözü diye söylenen bir e, ifade var. Hani söz gümüşse sükût altındır. Bunu iyi niyetle bakarsak insan yeri geldiğince bilgisi doğrultusunda konuşmalı diye şey yaparsak tamam, mesele yok. Ama şu manaya çekilerek bu ifade edilirse bu çok sakat bir ifade.
Yani baştan sus, görme, duyma, hemen sana altınını verelim. Ama yok, ben hakikati konuşacağım, hakikati paylaşacağım, bunu haykıracağım dediniz mi? O zaman bunun yolu çok zorlu. Her türlü meşakkate katlanmanız gerekir. Hatta hayati tehlikeyi göze almanız lazım. E, ben de diyorum ki ben bu yolda kendimce gidiyorum. En fazla muradım, yani her ne kadar başarılı olmaksa da karşılığında en fazla alacağım gümüş olsun. Hiç önemli değil. Ama yolumuz belli olsun. Biz de bunun üzere bu yola devam ediyoruz.
Burada şunu da vurgulamak lazım. Bu dinlediğiniz Yaşar Nuri Öztürk, Mustafa Tahir Öztürk arasındaki baba-oğul ilişkisi, değerli izleyici, birebir Yaşar Nuri Öztürk ve babası arasında da var.
Benim en büyük hocam. Ben onun ellerini öpen insanları seyrederek büyüdüm. Onun ellerini de öptüm, onun ayaklarını da öperim. Benim bütün ilim, fikir, maneviyat mirasımın da babasıdır o. Sadece benim nesep ben babam değil, kan ve et yoluyla babam değil. Aristo diyor ki, İskender, Büyük İskender diyor ki, benim esas babam Kral Philip değil. Babası ya Kral Philip, Aristo. Yunan filozofu, klasik, şey, antik felsefenin babalarından biri Aristo. Benim esas babam Kral Philip değil diyor Aristo. Şimdi ben o bahtiyar adamlardanım ki benim babam hem benim Kral Filip'im olarak babamdır, hem Aristo olarak babam. İkisi de onda var.
Biz geçtiğimiz yıllarda Yaşar Nuri Öztürk'ün annesiyle ilgili Anneler Günü'nde çok özel bir program yayınlamıştık. Hatta Türk basınında ilk defa da hocamızın annesinin fotoğraflarını biz yayınlamıştık. Benim içimden geçiyor, tıpkı o program gibi bir Babalar Günü'nde de Yaşar Nuri Öztürk'ün babası hakkında özel bir program yapalım. E tabi ona çalışmam lazım. Yeterli bilgileri toplamam lazım. Görsel arşiv toplamam lazım. Yapabilirim sanıyorum. Ama şimdiden söylemiş olayım. Böyle bir program, projem var.
Hazır bu konuyu işlemişken Yaşar Nuri Öztürk'ten bir Öztürk öğretisi dinleyelim, öğrenelim. Bu izleyeceğiniz kayıt değerli izleyenler benim özel arşivimden. Özelde Türkiye'de, genelde Orta Doğu'da insanlar sürekli bir biçimde babalarıyla kıyaslanırlar ve efendim işte armut dibine düşmüş veya düşmemiş veya babasının kemiklerini sızlatıyor veya babasının ruhu şad oldu. Hep bu şekilde bir kıyaslama söz konusudur. Birbirinin alternatifi yerine konmaya çalışır falan filan. Bu pek de doğru değil değerli izleyenler. Yaşar Nuri Öztürk bu konuda şunları söylüyor.
Dünyada hiçbir şeyin alternatifi yoktur. Her şey başlı başına bir alemdir. Hiçbiriniz babanızın alternatifi değilsiniz. Oğlunuz da sizin alternatifiniz değildir. Bir insanın ve bir gücün alternatifi yine kendisidir. Bu hayatın kanunudur. Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Yaşar Nuri hocamızın ve Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıları tıklayarak adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz.
Mustafa Tahir Hoca, Yaşar Nuri Öztürk'ün bel evladı, aynı zamanda yol evladı. Fakat ben de siz de, yani bütün sevenleri, takipçileri, yoldaşları tıpkı Mustafa Tahir Hoca gibi elbette onun yol evlatları. Hocamıza Allah'tan rahmet dileriz. İzleyip dinlediğiniz için sizlere de teşekkür ederiz.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.
Yatağanbaba ile Öztürk Öğretisi burada sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar Kur'an'ın gölgesinde, Atatürk ve Yaşar Nuri Öztürk'te kalın.
Şöyle bir tabir vardır. Yol evladı, bel evladı. Şimdi ben her ne kadar bel evladı, onun kanından bir insan olsam da e, yol evladı olmayı daha öne koyuyorum.